Hepinize merhaba. Bugün Esad'ın düşmesinin küresel güç mücadelesi açısından ne anlama geldiğini, o güç mücadelesi içerisinde nasıl yorumlanabileceğini konuşacağız. Zira kimileri haklı olarak ama kimileri de propaganda olarak hani Çin nerede, hani Rusya niye bu işe ağırlığını koymadı diye soruyorlar. İşte bu sorulara da yanıt olması bakımından küresel güç mücadelesi bağlamında Şam'ın düşmesini konuşacağız. Evet, tabii Suriye'de Beşar Esad yönetiminin yıkılması sorunu dediğimiz gibi aynı zamanda küresel güç mücadelesinin bir parçasıdır. Bölgesel güç mücadelesinin de merkezinde olduğu gibi. Bu perspektiften bakıldığında elbette Esad'ın yıkılması küresel güney cephesi açısından kabul edelim ki bir yenilgidir. Ancak bu yenilgi üzerinden hani liberal kapitalizmin ve Atlantik'in zaferi bağlamında tıpkı 90'larda yaptıkları gibi bir tarihin sonu okuması yapmak elbette doğru değildir. Zira küresel güç mücadelesi inişli çıkışlı zikzaklı ilerler. Öyle bir doğru şeklinde ilerlemez. Şimdi tabii Atlantik cephesinin ideologları ve propaganda makineleri Esad'ın yenilgisini dar anlamda Rusya ve İran cephesine ama daha geniş anlamda da Çin'in inisiyatifinde gelişen bu küresel güney cephesine bir hezimet, bir kesin yenilgi yazmaya çalışmaktadır. Ama bu hem tarihin kısa bir anıdır hem de asıl görüntünün içinde bir fotoğraftan ibarettir. Doğru, Suriye cephesinde bir yenilgi yaşanmıştır ama mücadele Batı Asya'da, mücadele Güney Amerika'da, mücadele Afrika'da, mücadele Asya'nın bütününde sürmektedir ve küresel güneycilik hala hamle üstünlüğüne sahip olan taraftır. Meseleye güneyden baktığı halde kesin yenilgi görenler ise zannımca küresel güneyciliği biraz eski blok siyasetleriyle karıştırmaktadırlar. Hani Çin nerede, niye bu işe müdahil olmadı diye soranlar küresel güneyciliği ya da çok kutupluluğu blok siyasetinde o 70'lerde, 80'lerde, 60'larda yaşandığı gibi blok siyasetinde olduğu gibi herkesin işte birinin hangisi öndeyse onun arkasına dizilmesi şeklinde algılamaktadırlar. Oysa çok kutupluluk özü itibariyle hegemonyacılıkla mücadeledir. Yeni bir hegemonun arkasında bloklaşmak değildir. Dolayısıyla sorun çıkan her yere asker göndermek, soruna çatışma ve savaş riski alarak doğrudan müdahil olmak küresel güneycilik değildir. Küresel güneycilik Atlantik'in hegemonyasını kırarak gelişmekte olan ülkelere alan açma işidir. Üstelik burada en kritik konu da şudur ki, üstelik büyük savaşsız bir çözüm gereği ağır ilerleyen bir süreçtir. Bunu özel olarak küresel güney tercih ediyor zaten. Aksi takdirde hiçbir küresel lider ki Amerika'nın olduğu gibi savaşsız teslim etmez dönüşümü. Dolayısıyla bir büyük savaşı gerektirmeyecek şekilde ağır bir çözüm yolu izliyorlar. Haliyle de böyle olduğu için süreç inişli çıkışlı olacak. Zira Atlantik'te kendi düzenini tamamen yitirmemek için hamleler yapacaktır. İşte Suriye'de olan da tam da budur. Atlantik kuvvetleri el birliğiyle vekillerinin toplamını harekete geçirerek bir hamle yaptılar. Öyle olduğu için de kimi karşıt görünümlüler fiilen aynı cephede buluşabildi. Örneğin Türkiye ve İsrail. Bakınız, çok kabaca değerlendirirsek Suriye cephesi bölgesel ve küresel aktörler açısından ne anlama geliyor? İşte Amerika için Suriye cephesi küresel düzlemde Rusya'yla ama bölgesel düzlemde de İran'la mücadele edilecek sahaydı. O sahada stratejik hedef Suriye'nin kuzeyinde bir PKK-PYD devleti kurmaktı. Yolu da Esad'ı yıkmaktan geçiyordu. İsrail için Suriye cephesi ne anlama geliyor? İsrail için Suriye cephesi bölgesel düzlemde İran'la mücadele edilecek ve direniş ekseninin kırılacağı sahaydı. Tel Aviv bu nedenle güvenliği açısından müttefiki gördüğü PKK-PYD devletini istiyor ve Suriye'nin güneyinden de parça koparmaya amaçlıyor. Şam düştüğünden bu yana yaklaşık 500 hedefi vurmuş durumda ve güneyden de alan kazanmaya çalışıyor. Durumu en karışık olan ise ne yazık ki Türkiye. Çünkü Türkiye'nin ulusal çıkarlarıyla Türkiye'yi yönetenlerin siyasi çıkarları çelişiyor. O nedenle neden sonuç bağlamında önemli açmazlar yaşanıyor. Hem PKK devletine karşı çıkıp hem de Esad'ı yıkmaya çalışmak gibi ya da hem İsrail'e karşı çıkıp hem de İsrail'in Esad ve İran karşıtlığıyla fiilen uyumlu olmak gibi. Sonuçta Amerika, İsrail ve Türkiye Esad'ı yıkmakta ortaklık yaptılar. Ama Esad'ın yıkılmasının doğurduğu iki sonuçtan HTŞ devletinde bakışta ortak, PYD, PKK devletine bakışta karşıt şekilde konumlandılar. İşte Washington'un yeni uğraşı bu karşıtlığı uyumlaştırmaya çalışmak olacak. Nitekim Amerikan Dışişleri Bakanı Blinken tam da bu amaç için hızla Türkiye'ye geliyor. Bitirirken şunun da altını çizelim. Bakınız, Baas rejimi ve Esad yönetimi aslında 13 yıl boyunca Atlantik saldırganlığına karşı çok önemli bir direniş sergileyebildi ve Şam'ın 13 yıl boyunca Atlantik saldırganlığına, bu büyük saldırganlığa karşı direnebilmesi, petrolü ve doğalgazı olmayan bir ülkenin 13 yıl boyunca bu ağır ambargoyla mücadele edebilmesi, dünyanın dört bir tarafından terörist akınına uğrayan bir ülkenin 13 yıl boyunca terörle mücadeleyi sürdürebilmesi hiç kolay değildir.
Üstelik bu 13 yıl boyunca Atlantik cephesi silahtan ideolojik aygıtlara, psikolojik savaştan sabotajlara kadar pek çok aracı kullanmışken. Ve evet, Esad'ın 13 yıl boyunca direnebilmesi de emin olun çok kutupluluğun, emin olun küresel güneyciliğin etkisiyledir. Evet, bugün 13 yıllık bu direnişte bir muharebe kaybedildi ama savaş kaybedilmiş değil. Bunun altını önemli çizelim. Benden bugünlük bu kadar. Katılmıyor olabilirsiniz. Katılmadığınız noktaları mutlaka ve mutlaka yorumlara yazın. Farklı görüşleri de hep birlikte okumuş, görmüş olalım. Hepinize iyi günler.